Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Çünkü saat daha dokuz bile değil. Evet. Ne yapıyoruz bugün Doğu?
Bugün bir etkinlik bulduk saygıdeğer Taşkıncan Bey.
Evet, etkinlik var.
O etkinliğe gidecekmişiz. Sabah sekizde kalktık. Daha ne sekizi? sekiz olmadan kalktık.
Öyle.
Evet.
Bir gidelim bakalım etkinliğe ne olacak. Hadi çak. Evet arkadaşlar. Yolumuz devam ediyor. Gidiyoruz bakalım etkinliğe doğru. Ay öyle. Ama hava buz gibi ya. Çok soğuk. Havalar soğumuş. Biraz ya yavaş gidelim da erken ya. Daha var ileride ya.
Tepemizde bir güneş var Allah'tan. O bizi ısıtıyor. Rüzgarı biraz şey yaptı. Yumuşattı. Şu an gidiyoruz ama yavaş gidiyoruz. Neden yavaş gidiyoruz onu da bilmiyorum. Herhalde güneşi bulduk ısınmak için. Ama gidiyoruz. Güzel gidiyoruz. İnşallah etkinlik de güzel geçer.
Aa evet. Havayı, güneşli havayı bulduk. O yüzden burada durabiliriz bence. Hiç sıkıntı yok. Öyle gidiyoruz bakalım ne olacak.
Benim tel sesim nerede ya? Tel sesi, tel sesi. Hey! Benim tel sesimi kim aldı?
Sen bazen şöyle alası geliyor.
He?
Sen bazen şundan alası geliyor.
Değil mi?
Ya.
Yapabiliyorsan yapacak.
Geç geç geç. <laughs> Bence de bunları geçler.
Gene dayanamadın değil mi? Evet, Aydos Orman Tepesi'ne doğru yolculuğumuz devam ediyor.
Asıl işler bundan sonra başlıyor.
Ah, evet, işler bundan sonra karışıyor.
Toprak yol diyor.
Oğlum cam var la burada.
He?
Cam var anca. Oğlum benim orta birdeymiş lan. Ben diyorum niye gitmiyor? Ortaya biri atıyor mu?
Yok.
<laughs> Niye?
Zorlamıyor.
Tabii tabii efendim, buyurun.
Burada. <laughs> Ortaya at biraz. Ver ortayı bire.
Abi siz sorun yaşamayacak mısınız onlarla ya?
Bir deneyelim bakalım ne olacak.
Daha önce o tarz size kazan var da. Bonus olarak. Oradan.
Vallahi bir deneyelim bakalım ne olacak bugün. Tamam, burada bir şey olmaz.
Daha ileride birazcık bozuluyor, sonra tekrar şeyde dönüyor. Kumlu gibi oluyor.
Oğlum. beş yüz metre diyor ama bir yer.
Tekrar gibi.
Herkes yürüyor.
Oy, artık çıkmıyor. Yürümeye devam.
Bir de buradan çıkınca yıkama baktım mı?
Bisikleti nasıl yıkıyorsun?
Ortada tamam. Taziyi bir basıyorum, bir bölüm dışta kalmıyor.
E, tazikli su bir şey yapmıyor mu? Diksi yağlarına falan.
Şimdi tekrardan yağlayacağım değil mi? Nasıl bir şey değil, nasıl?
Ne zaman bundan alıyoruz?
Ne zaman abi? Çok mu hafif?
Üf, hafif. Bu da bir rahat ki. Şuna bak be ya. Bisiklet ya.
Ben de ben sağ taraftan çıkabilir miyim? Dolana dolana geliyor.
Şu mu da benim bisiklet. Bizim şey diyor. Dikste yağ var ya. Tutmuyor diyor. Çakmakla yak diyor diski.
Değil mi? Hadi gel canım. Lan dayı! Dayı çekiyormuş oradan tutuyor.
<laughs> Keklik gibi.
Hadi çıkayım. Lastikleri niye indirdiğimizi anladınız mı?
Aynen.
Taşlardan sekmesin diye. Ben o hatayı ilk çıktığımda yaptım. İki takla attım. Hiç kasmaya gerek yok.
Aman aman.
Tın tın inelim.
Be. Doğu nasılsın? Efsane. Saat kaç oldu acaba la?
Bilmiyorum. Biri var.
Araba buraya mı geliyor la? Frenler ağlıyor be.
Arkanızdayım ben ona. Şu an benim balatalar var ya, alev topu.
<laughs> Vallahi bizimki de öyle.
Şafak abi.
Uçtu uçtu. <laughs>
Salağım ya.
Sal sal sal. O da avradını.
Arkana dikkat et.
<laughs> Ananı avradını.
Bunun ortasını düşünün normalde.
on sekize çıktı lan hemen. yirmilere çıktı. Bu daha neyine güveniyor böyle gidiyor? Frenlere güvensem. <laughs> No! Ha benim orta birdeymiş la. Hadi. Adam yaprak koparıyor uçurdu be. Ananı avradını kırkla iniyoruz lan. Yavaş yavaş.
Aşağı orman çekmenin orada gidiyoruz ha.
Evet arkadaşlar, zorlu Aydos dağlı, yollu, bayırlı şeyimiz bitti.
<laughs> Çok güzeldi.
<laughs> Ama biz de bittik. Felaket yer. Fenaydı.
Rampayı çektin mi?
Çektim, her şeyi çektim.
O zaman izleyin.
Güzeldi. Aşağıdan abone olup yorum atmayı unutmayın. Hadi seviyorsunuz. Çao.